Happy Days kanalından herkese merhaba. Sizin de işi gücü bırakıp kendinizi bir Kore dizisine kaptırdığınız, bölümleri ard arda açıp gece uykusuz kaldığınız, ertesi gün aklınız dizide kalmış halde geçirdiğiniz olur mu? Bugün sizlere gözlerimi ekrandan ayırmadan izlediğim, beni zaman ve mekandan koparan 10 sürükleyici Kore dizisini derledim. Herkes hazırsa hadi başlayalım. 10 numara W. Two Worlds Apart. Listeye fantastik ve romantik bir diziyle başlayalım. Oldukça popüler bir webtoon olan W, baş karakteri Kang Chul'un hayatını anlatmaktadır. Kang Chul, ülke çapında ünlü, olimpiyat şampiyonu bir atıcıdır. Derken ailesi bir cinayete kurban gider ve Kang Chul cinayet şüphelisi olarak tutuklanır. Masumiyeti anlaşıldıktan sonra serbest bırakılan webtoon kahramanı gerçek katili bulmaya çalışır. Webtoon'da bunlar olurken Webtoon'u yazan ve çizen kişinin kızı Yoncu farkında olmadan kritik bir anda Webtoon'un içine girince olaylar ilginçleşmeye başlar. Heyecanlı hikayenin nereye varacağını merak edip benim gibi dizinin başından ayrılamayanları ara ara aksiyonun ve ürkütücü sahnelerinde beklediğini belirtmek istiyorum. 9 numara Vagabond. Baştan sona casusluk, suç ve aksiyon dolu bir diziyle devam ediyoruz listemize. Cha Dae-gon aktör olma hayalleri kuran bir dublördür. Bir yandan da kendisiyle yaşayan yeğeninin sorumluluğunu almıştır ve ona bakmaktadır. Yeğeni bir tekvando gösterisi için Fas'a giderken bindiği uçak düşer. Cha Dae-gon kısa süre sonra uçağın bilerek düşürüldüğünü keşfeder. Go Heri ise Fas'ta gizli görevde çalışan bir ajandır. Cha Dae-gon ile yolları kesişince ona yardım eder ama ikili kısa süre sonra kendilerini tahmin ettiklerinden çok daha köklü, karanlık ve tehlikeli komploların içinde bulurlar. Eğer aksiyon seviyorsanız içinde küçük bir tutam romantizmi barındıran Vagabond'ı izleme listenize eklemenizi tavsiye ederim. 8 numara City Hunter. Sırada beklenmedik bir aşkın eşlik ettiği bir intikam öyküsü var. Lee Young-sang babasının intikamını almak için özel olarak yetiştirilmiş ve Amerika'da okuduktan sonra Mavi Saray'da bilişim uzmanı olarak işe başlamıştır. Kendisine babalık yapıp onu yetiştiren kişi kimseye güvenmemesi ve asla aşık olmaması konusunda onu uyarsa da Young-sang Mavi Saray'da koruma olarak çalışan ve onun intikam planlarına bir şekilde katılan Kim Nana'ya aşık olur. Lee Young-sang bir yandan Beşliler Konseyi olarak bilinen kişilerin yolsuzluklarını ortaya çıkarırken bir yandan da kendi tarzında intikam almaya devam eder. Bu arada Kore halkı kendisine şehir avcısı adını vermiştir. Aksiyonu bol ama romantizmi de ihmal etmeyen City Hunter'ı izlerken bölümlerin nasıl bittiğini anlamayacaksınız.
7 numara My Love from the Star. İlginç bir şekilde her listeme girmeyi başaran bir dizide sıra. Do Min-jun 400 yıl önce Joseon Hanedanlığı döneminde dünyaya inmiş bir uzaylıdır. Muhteşem bir dış görünüşe ve insanlardan daha ileri fiziksel yeteneklere sahiptir. Bir başka özelliği de asla yaşlanmamasıdır. Bu yüzden her 10 yılda bir kimlik değiştirmektedir. Ünlü bir oyuncu olan Chang Son-yi ise kariyerinde kötü denebilecek bir döneme girmiştir. Üstelik kendisi farkında olmasa da bir cinayete tanıklık ettiği için hayatı tehlikededir. Acaba apartman komşusu Do Min-jun'un insanüstü yetenekleri Chang Son-yi'yi peşindeki katilden korumak için yeterli olacak mı? Gelmiş geçmiş en popüler Kore dizilerinden birisi olan My Love from the Star izlerken siz de ekrandan kopamayacaksınız. 6 numara Kill Me Heal Me. Nadir görülen bir psikolojik bozukluğu konu alan bir diziyle devam ediyoruz listemize. Cha Do-hyun küçüklüğündeki bir travmatik olayın ardından çoklu kişilik bozukluğu geliştirerek kendisini 7 ayrı kişiliğe bölen bir holding varisidir. Bir gün yolu psikiyatri asistanı Origin ile kesişir. Origin ona kişiliğinin parçalarını birleştirmesinde yardım ederken olaylar geliştikçe dizinin gizemini oluşturan parçalar da yerine oturmaya başlar. Kill Me Heal Me'nin sağlam kurgusu, etkileyici senaryosu ve süper oyunculuklarıyla bir oturuşta en az 7 bölüm izlemeyi garanti ettiğini düşünüyorum. Bu arada favori kişiliğimin de Cha Do-hyun şiddete maruz kaldığında ortaya çıkan Shin Segi olduğunu belirtmeden geçmeyeyim. 5 numara Hong Gil-dong The Hero. Sırada eskilerden fakat kalbimdeki yeri hiç eskimeyen bir dizi var. Kore fanları bilirler. Hong Gil-dong eski bir halk kahramanıdır ve hakkında nice film ve diziler yapılmıştır. İşte bunlardan belki en popüler olanı Hong Kız Kardeşler'in senaryosunu yazdığı 2008 yapımı dizidir. Hong Gil-dong bir bakanın gayrimeşru çocuğudur. Babası tarafından kabul görmeyince kaçak bir haydut olarak yaşamaya başlar. Kötü niyetli ünvan sahiplerinden çaldıklarını yoksul halka dağıtan Hong Gil-dong köylüler arasında çok sevilir ama çetesiyle birlikte başı beladan hiç kurtulmaz. Bu arada tahtta hak iddia edebilecek genç bir prens amaçlarını gerçekleştirmek için ülkeye adım atmıştır. Hong Gil-dong benim için sürükleyici, eğlenceli ve hiç bitmesini istemediğim bir dizi oldu. 4 numara Healer. Yine aksiyon ve romantizm birleşimi bir dizi var sırada. Healer kod adını kullanan yasa dışı bir gece kuryesi kendisine verilen görevleri sorgulamadan gerçekleştirmektedir. Birinci sınıf dövüş becerilerine sahiptir ve işinde çok iyidir. Bir gün genç bir çaylak muhabirden DNA örneği alması istenir ve bu görev onu onlarca yıl önce 5 arkadaştan oluşan bir grubun karıştığı bir olayın gerçek yüzünü açığa çıkarmaya kadar götürür. Böylece dürüst habercilerin güçlü medya patronlarıyla karşı karşıya geldikleri bir savaş başlar. Healer'da aksiyon, dram ve romantizm dengesi öyle güzel kurulmuş ki hem çok sürükleyici bir kurguyu hem de içinizi ısıtacak bir hikayeyi aynı anda izlemenin keyfini yaşayabilirsiniz.
3 numara Gu Family Book. Yine eski zamanlarda geçen ve yine son derece sürükleyici bir diziyle devam ediyoruz listemize. Yarı insan yarı gumiho olan Kangchi nehirde bulunur ve köydeki soylu bir aile tarafından büyütülür. Kolundaki bileklik sayesinde hayatını bir insan olarak yaşamıştır. Bir gün kötülüklerinin ardı arkası gelmeyen nüfuzlu bir adam ailelerini dağıtır ve mülklerini ele geçirir. Bu arada bazı cinayetleri araştırmak üzere köye gönderilen dövüş sanatları ustası bir ikili çaresiz kalan Kangchi'ye yardım eder. Kangchi bu sırada güçlerini keşfeder ve tamamen insan olabilmek için gizemli Gu aile kitabını bulmaya karar verir. Kangchi The Beginning adıyla da bilinen Gu Family Book, romantizm ve aksiyonun yanında fantastik öğeler de barındırıyor. 2 numara Squid Game. Son zamanların en popüler Kore dizisine göz atacağız şimdi. Dizinin konusunu bilmeyen kalmamıştır diye düşünsem de biraz bahsedeyim. Song Gi-hun yaşlı annesiyle birlikte yaşayan borçlu bir kumarbazdır. Aynı zamanda boşanmış bir babadır. Parasızlıktan çaresiz kaldığı bir zamanda büyük bir ödül şansı için bir dizi çocuk oyunu oynamaya davet edilir. Teklifi kabul ederek bilinmeyen bir yere götürülür ve kendisini hepsi derin mali sıkıntı içinde olan diğer 455 oyuncunun arasında bulur. Bunlardan birisi de çocukluk arkadaşıdır. Oyuncular kısa süre sonra bir oyunu kaybetmenin ölümle sonuçlandığını ve her ölümün kendi ödül şanslarını artırdığını öğrenirler. Oyunu kazanmak için ittifaklar kurulup taktikler geliştirilse de hiçbir şey planlandığı gibi gitmez. Squid Game alışılmış Kore dizilerinin biraz dışında kalsa da sanırım en hızlı bitirdiğim dizi olduğu için onu bu listeye eklemesem olmazdı. İkinci sezonu heyecanla beklediğimi de söylemek istiyorum. 1 numara Memories of the Alhambra. Listemin başında düşünerek, teoriler üreterek izlediğim, konusu, içeriği ve görselliğiyle de bayıldığım bir dizi var. Yoo Jin-woo bir yatırım şirketinin CEO'sudur. Bir gün Alhambra'daki Orta Çağ savaşlarını konu alan bir artırılmış gerçeklik oyunu ile ilgili bir e-mail alır ve oyunun sahibiyle tanışmak için İspanya'ya gider. Ancak oyunu geliştiren kişi gizemli bir şekilde ortadan kaybolmuştur ve orada adresi verilen pansiyonun sahibi ve eski bir gitarist olan ablasıyla tanışır. Yoo Jin-woo oyunu oynadıkça gerçek dünyayla oyun arasındaki sınır bulanıklaşmaya başlar. Ama ne olursa olsun oyunu satın alıp geliştirmek isteyince kendisini gizemli olayların içinde bulur. Beklenmedik şekilde gelişen olayların ardındaki sırrı ve hikayenin nereye varacağını merak edenleri uykusuz gecelerin beklediğini söylememe gerek yok sanırım. Böylece listemizin sonuna geldik. Bugün sizlerle işi gücü bıraktırıp beni ekrana kilitleyen ve sonra günlük hayatımda beni zombiye çeviren 10 Kore dizisini paylaştım. Sizi de böyle etkileyen Kore dizileri olduysa yorumlarda paylaşın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese bol Kore dizili ve mutlu günler dileriz.